Kalispera σας. Το όνομα μου είναι Hüseyin Şendağ. Σήμερα το πρώτο μάθημα μας να κάνουμε. Και από εκεί ύστερα, κάθε εβδομάδα μαζί μάθημα να κάνουμε. İyi akşamlar. Benim adım Hüseyin Şendağ. Bugün ilk dersimizi yapacağız. Daha sonra her hafta beraber ders yapacağız beraberce. Evet arkadaşlar, ben öğretmen değilim. Onun için bir öğretmenin öğretmesi gibi ile benim öğretmem arasında mutlaka farklılıklar vardır. Şimdi ben affınıza sığınıyorum. Ben atalarımızın konuştuğu Girit dilini bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadele ile gelen babaannemden öğrendim. Babaannem yüz on sekiz yaşında öldü. Bu uzun yaşamında bile Türkçeyi doğru düz konuşamazdı. Sebebi de her girdiği ortamda, her yerde devamlı Giritçe konuşuyordu. Ben babaannemin yanında büyüdüm. Nereye gitse beni yanında götürürdü. Akşamları gece yanında yatırırdı. Onun için bütün konuşmaları papağan gibi kaptım. Yalnız Türkiye'de bütün bazı şehirlerde olduğu gibi şive farklılıkları var. Bir İstanbul'un Türkçesiyle bir Konya'nın, bir Diyarbakır'ın, bir Adana'nın arasında mutlaka şive farkı var. Bu aynısı Girit'te de var. Hanya'da, Resmo'da, adalarda, kenarlarında, e, efendim e, Kandiya'da, e, hepsinde bir şive farklılıkları var. Ve günümüzde şu anda Girit'te Elenika konuşuluyor. Mübadelenin konuşması, konuşmalarına çoğu benzerlikler var. Ama rahatlıkla anlaşabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben e, bir olmuş bir şey anlatayım Girit'te. E, Tarsus'tan işte üç dört yaşlı Girit'ten mübadele gelenler ve yanlarında birkaç kişi de Girit'e gezmeye gidiyorlar. O zaman da sekseninci yılıydı Girit'ten mübadeleleri gelmelerinin sekseninci yılıydı. Ve bir kahvede sohbet ediyorlardı orada Girit'te. Sohbet ederken oradaki yaşlı insanlar gençlere sesleniyor. Diyor ki, Elaste kopelya, etsesi asropi apuyursane apti Türkiye, emis ozoyun da kronu parabros apu kuvezyazeme, iglosamas kuvezyazune.
Diyor ki, gençler, çocuklar gelin, Türkiye'ye gelen bu insanlar bizim seksen sene önce konuştuğumuz dili konuşuyorlar. Ama ne kadar da bir farkları olsa da biz rahatlıkla anlaşabiliyoruz. Benim de istediğim bunu ben kendimce mükemmel konuşuyorum. Her türlü derdimi anlatabiliyorum. Ben öbür tarafa bu bilgilerimi götürmek istemiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum ve bunu öğretmek istiyorum. Her türlü fedakarlığa ben hazırım. Ben dört yıldır Tarsus, Mersin, Adana devamlı her hafta gidiyorum. Bu dersleri veriyorum. Hiçbir karşılık beklemeden ve tamamını ben karşılamak kaydıyla. Onun için burada da ben yardımcı olmak istiyorum bu konuda. Ben birinci dersimize başlamak istiyorum. Yalnız dersimizi e, zor tarafından değil de en kolayı tarafı, en kolayı sayıları öğrenmek. Kolaydan başlamak istiyorum çünkü bu işe yeni başlayan, yeni öğrenmek isteyenleri ürkütmek istemiyorum. Onun için e, en kolay öğrenmek de sayılardır. Ben şöyle izah edeyim. Bizim Türkçemizde birden ona kadar öğreniyoruz. İlkokulda da bize bunu öğretiyorlar. Birden ona kadar öğretiyoruz. Ondan sonrakileri ondalıkları öğretiyorlar bize. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış diye öğretiyorlar. Çünkü o öğrendiğimiz birden ona kadar olan sayıları daima o ondalıklara ekleyerek söylüyoruz. Mesela on bir, on iki, on üç, on dört böyle yirmiye, on dokuz, yirmi dediğimiz zaman yirmi bir, yirmi iki diye devam ediyoruz. İstersen milyona kadar say. Bu böyledir. Giritçe'de de aynı. Hiç değişmez. Sadece bir ondan sonra bir on bir ve on ikide bir farklılık var. Bu on bir ve on ikide ilk önce rakam sayıları söylüyorsun. bir ve iki onları söylüyorsun. Sonra ondalıkları ondalığı söylüyorsun. Ama ondan sonrası tamamında ondalık ve sayılar, tekler. O zaman birlerden başlayalım. bir, ena, iki, zio, üç, Tria, dört, Tesera, beş, Pende, altı, Ekse, yedi, Efta, sekiz, Ohto, dokuz, Enya, on, Deka. Bu en basit tarafı. Birden ona kadar öğrenmek. Bunu öğrendikten sonra gerisi çok kolay. on bir, Endeka, on iki, Zozeka. Burada ne yapıyoruz? Önce birleri ikileri söylüyoruz. Sonra ondalığı söylüyoruz. Endeka, Zozeka. on ikiden sonra on üç, Zekatria, on dört, Zeka Tesera, on beş, Zeka Pende, on altı, Zekakse, on yedi, Zekafta, on sekiz, Zekaohto, on dokuz, Zekanya, yirmi, İkosi. Burada ne yaptık? on iki, on ikiden sonra hep onları söyleyerek on bir, on iki hep onları kullanıyoruz. Şimdi yirmiye geldik. Hiçbir değişiklik yok. Daima yirmiye otuza kadar hep birleri ikileri ekleyeceğiz. Nedir? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç diye. İkosi ena, İkosi zyo, İkosi tria, İkosi tesera, İkosi pende, İkosi ekse, İkosi efta, İkosi ohto, İkosi enya, trianda, trianda ena, trianda zyo, trianda tria, trianda tesera, trianda pende, trianda ekse, trianda efta, trianda ohto, trianda enya, saranda. Şimdi burada kırka kadar geldik. Şimdi burada onları, onları, onlukları öğrenelim. on, Zeka, yirmi, İkosi, otuz, Trianda, kırk, Saranda, elli, Peninda, altmış, Eksinda, yetmiş, Evzoinda, seksen, Ozoinda, doksan, Eneyinda, yüz, Ekato.
Yüzden sonra ekatoena, ekatozio, ekatotria, ekatotesera, ekatopende, ekatoekse, hep bunlar yüz bir, yüz iki, yüz üç diye gider. Hiçbir farkı yok. Dediğim gibi birden ona kadar öğrendikten sonra ondalıkları öğrendik mi gayet rahatlıkla devam edebiliriz. Ben bu sayılardan sonra bir de vücudumuzu tanıyalım isterim. Vücudumuzun saçımızın telinden tırnağımıza varasıya kadar, iç organlarımıza varasıya kadar tamamını e, sizlere öğretmek istiyorum. Karaciğer, skoti, karaciğer, skoti, akciğer, flemona, akciğer, flemona, saç, malya, saç, malya, kafa, kefali, kafa, kefali, kulak, afti. Yalnız kulak cümle içinde değişikliğe uğruyor. Şöyle ki e, afti o da olabiliyor, o anlamında. Bayan o, toplum için, o, toplu içinde o, onlar. E, kulak içinde afti. Şimdi şöyle, tafti mi poni, kulağım ağrıyor. Afti'yi burada kulak olarak kullandık. Ama afti irsene, afti irsene bir bayan, o bayan için o geldi. Afti irsene. Eğer çoğul olarak onlar geldi diye, deme, e, diye kullandığımız zaman afti irsane, onlar geldiler. İrsene geldi. İrsane geldiler. Afti burada da çoğul olarak afti irsane, onlar geldiler olarak kullanıyoruz. Yani afti kullandığı cümle içinde e, onlar oluyor, o oluyor ve kulak oluyor. Göz, mati, kirpik, mastigio, kirpik, mastigio, kaş, frizya, frizya, beyin, emyalo, burun, miti, Miti, ağız, buka, buka, dil, glosa, glosa, dudak, aşil, aşil, diş, adodi, adodi, boyun, lemo, boyun, lemo, yanak, maula, yanak, maula, kıl, trişes, kıl, trişes, çene, sagoni, sagoni, sırt, katina, bel, mesi, bel, mesi, deri, provca, provca, bacak, aza, aza, diz, gonata, gonata, ayak, pozya, pozya, parmak, zahtili, zahtili, tırnak, anişa, anişa, kan, ema, ema, kalp, kardiya, kardiya, dalak, splina, splina, böbrek, nefro, nefro, mide, stomaçi, stomaçi. Evet arkadaşlar, burada bir de meyvelerimizi sayalım. Biraz hızlı gidiyoruz galiba. Elma, mila, armut, apizi, apizya, karpuz, karpuzi, üzüm, stafili, kavun, peponi, Portakal, portakali. Şimdi burada farkındaysanız bazı şeyleri Türkçe'ye çok yakın. Mesela portakali, karpuzi, e, buna benzer çok kelime var. Orada Girit'te halen e, Türkçe bazı şeyleri Türkçe söylüyorlar halen. Mesela babaya biz çiriz, o çiriz muyu seni. Bunlar patera diyor. Veya baba diyor. Direkt doğrudan doğruya baba diye çağırabiliyor. Kullanıyorlar bunu. Mandalina, mantarini, kiraz, kerasi, şeftali, rodakina, erik, aburneles, pekmez, melessa, bal, meyli, tahin, taçini, şeker, zahari, tuz, alati, turp, rapani, rapanaki, rapani, aynı. Marul, maruli, maydanoz, maentanos, maydanoz, maentanos, nane, avartsamo, avartsamo, limon, lemoni, lemoni, karnabahar, karnabisi, karnabisi, kızarmış patates, patates, tigano patates, tigano patates, domates, domates, aynı değişmez. Domates, domates. Kabak, koloçisi, patlıcan, mazana, pırasa, çondane, soğan, kromizya. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olan şeyi ben e, tekrar kısaca e, sayıları bir hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz aynı Türkçe'de nasılsa Giritçe'de de aynı. Hiç değişmez. Birden ona kadar öğrenelim. Ondan sonra on, yirmi, otuz, kırk, elli diye yüze kadar öğrenelim.
Ha, bu arada sıfırı unuttum. Sıfır. Μηδέν. Sıfır. Μηδέν. Μηδέν. Ben bunu Girit'te bir arkadaşımla e, telefonu yazdırıyor bana. Rakamları söylüyor, ben yazıyorum. Bu arada μηδέν dedi. Ben de e, μηδέn'i bilmiyordum. Sıfırı. Sordum. Ιδάνο το μηδέν dedim. Μηδέν nedir dedim. Oradan bağırıyor. Κουλούρι, κουλούρι diyor. Κουλούρι simit demektir. Ha, anladım, simit deyince simit yuvarlak. Demek ki μηδέν sıfırmış. Onu da orada öylece öğrendim. Ben her ne kadar bunu biliyorsam da yine de belki bazı eksiklerim vardır. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kal, esenlikle kalın, sağlıkla kalın.